Demedi demeyin. Bu müdür ayağımıza dolanacak ha.
Sen onu boş ver. Bir günde çekerim elini. Asıl bela içeride. Cihat Sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize.
Valla tepemize talip olan çok da daha yüreği yetip de karşımıza çıkan yok. Burada yenidir, körpedir, desteği yok, dostu yok. Savaştan sonra kimsenin götü yemez ondan yana olmayı. Benim gençlere söylerim, çiğ çiğ yesinler onu.
E ne duruyorsun? Söyle yesinler o zaman.
Ne oldu lan? Aziye de kendine bir uşak tut oğlum. Emir erin mi var amına koyayım?